Murat, hani bir şiir vardı Ali'den.
Efendim? Hangisi?
Buralardan gidelim buralardan diye bir şiir.
Heh, heh, heh.
O güzel bir şiirdi. Çok seviyorum onu.
Çok çok.
Okur musun onu?
Seversin sen. Okuyayım ben senin için.
He.
Okuyayım. Gidelim buralardan. Göğsünü sıkan, içini daraltan o laneti geride bırakıp gidelim. Burada yağmur bile güzel yağmıyor artık. Yağmuru güzel yağan bir yerlere gidelim. Gidelim buradan. Burası bizim değil. Nasıl baş ederiz bu kadar saçmalıkla? Her şeye sıfırdan başlayabileceğimiz bir yerlere gidelim. Gidelim buradan. İlaçlarını yanına alma sen. Kitaplarımı almayayım ben de. Havası ilaç, denizi kitap bir yerlere gidelim. Gidelim buralardan. Bıktım tepemde sallanan o manasız sorulardan. Soru sorma artık bana. Soru sormayayım artık sana. Her türlü sorunun tedavülden kalktığı bir yerlere gidelim. Gidelim buradan. Burada insanlar kötü. Hep bir şeyler sormamızı bekleyecekler. Hep bir şeyler sormamızı isteyecekler. Hiç kimseye bir şey anlatmak zorunda kalmayacağımız bir yerlere gidelim. Gidelim buralardan. Uyuyamıyorum yine. Bak senin de uykuların defolu. Bölük pörçük. Huzurla uyuyabileceğimiz bir yerlere gidelim. Gidelim buradan. Gidelim. Ya sen gel bana, ya ben geleyim sana. Sonra gidelim, gidelim, gidelim. Hadi.